2025 yılı hasadımız, bal hasadı. Gördüğünüz gibi fazla dolmuyor. Ancak bu kadar doluyor. Petek ballar da bunlar temel petek takılmamış. Arının kendi yaptığı ballar. Her ne hikmetse bizimkiler ağzına kadar dolmuyor. Bu şekilde yarım yarım duruyor. Bunları süzüyoruz. Petek bal isteyen arkadaşlar arıyor. Onları da şu şekilde parça parça çıkarttım. Bu daha önceden kalan birkaç kere doldurulmuş, boşaltılmış polen gözlü ballar. Özellikle bunu isteyenler var. Şu şekilde yine karışık parça parça çıkan balları böyle fazla olmamakla şartıyla kutulara koyuyorum. Evet, 2025 senesi de bu şekilde kapatmış olalım. Hepinize iyi günler.